Bütün ruhlar ölümü tattıktan sonra en son diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Azrail Aleyhisselam da diyor ölümü tadacak. Hazreti Bismillahirrahmanirrahim, her nefis ölümü tadacaktır. Küllü nefsin zâikatül mevt. Sonra Allah, Efendimizin ifadesi bu Aleyhisselatü Vesselam, küllü şeyin halikun diyecek. Her şey helak olsun. Küllü şeyin halikun illa veçhehu. Lehul hükmü ve ileyhi turcaun. Ondan gelen her şey ona geri dönecek. Bütün alem diyor helakete gidecek. Yok olacak yani. Tabi o mektubatta var. Yani ben kısaca burada ifade edeceğim. Onun derslerini beraber okuyalım. İnşallah Rabbim imanımızın artmasına vesile eylesin. Mutlak adem yoktur. Çünkü ilmi ilahi var. İlmi ilahi muhittir. Fakat ilmi ilahi mahluk değildir. İnsana göre konuşuyorum ben. Bize göre. Yani şu anda kudret dairesindeyiz. Allah bizi yok edecek. Yok, mutlak yokluk yok. İlme gönderecek ama ilim mahluk değil. Meçhul. Bize bakan cihetiyle yok olacağız. On diyor Allah hitap edecek. Kahhar benim diyor, cebbar benim. Neden? Hikmetine. İnsan öldüğü zaman Cenab-ı Hakk'ın ölümsüzlüğünü tam kalbinde duyacak. Evet diyecek. Ben ölümlüyüm, ölümsüz olan sensin. Bunu duydum, yaşadım, hissettim. Fakat yokluktan geldiğimizi bilmiyoruz. Aklen biliyoruz, kalben bilmiyoruz. Yani kavlu beladan evvel hepimiz yoktuk. Mahlukuz çünkü. Yoktuk biz. Ama hep var gibi hissediyoruz kendimizi çünkü hep var olan bir Allah var. Hatta yazık bir kafir demiş ki filozof, hani imanlı mı gitti, imansız mı gitti bilmiyorum. Kafirken dediği şu: bendeki sonsuzluk duygusunu alemde göremiyorum, kabul etmesem de sonsuz birinin varlığını bu duygu bana gösteriyor demiş. İşte bu tekrar ruhlarımızı halk ettiği zaman, ayet-i kerimeyle de sabit bu 10. sözde var. Cenab-ı Hakk'ın bize ilk duyuracağı şey şu: Baki olan Allah'tır, bizi yokluktan var etti. Misal bu, misal. Cenab-ı Hak dünyada her şeyin misalini vermiş ama %100 aynı değil. İnsan uyandığı zaman uyuduğunu anlar. Gece 12'de yattın, sabah 6'da kalktın, 6 saat yoksun dünyada bir nevi. Uyandın, demek ki uyumuşum. Yokluktan gelince bize diyecek, yokluktan sizi getirdim. İşte o mahşer meydanı sonu kuruluyor. Bu dünyadaki bütün alemlerin tekrar yaratılması ve bütün bu şehadet aleminin yıkıldıktan sonra bunların üzerine mahşerin bina edilmesi, o acb-ü zeneb denilen çekirdeklerin tekrar halk edilip ruhların onlara iade edilmesi. Yani sorunun cevabına geldik. Sorunun cevabı neydi? Bu dünyada mı olacak? Hayır. Mahşer meydanında olacak ama dünya onun içinde tuz buz olmuş bir menzil veya onun içinde erimiş bir nokta olacak. Yani demir çelik fabrikasındaki kazana, araba bilmem ne, o bu şu atıldı, hurdalar atıldı, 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 eritildi. Diyelim ki bir levha döküldü. İşte yıldızlar, gezegenler kararıp dökülecek, güneş dürülecek, dünya içinde parçalanacak, o kazanda eritilecek, dünya onun içinde artık erimiş bir vaziyette olacak, bir levha dökülecek. Mahkeme-i Kübra. Misal bu. Akla yakınlaştırmak için. İşte dünya onun içinde olacak ama dünya olmayacak. Erimiş bir vaziyette olacak. Onu 10. sözden okuyalım inşallah.